Selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugünkü videomuzda da gördüğünüz gibi yoğurdun içinde para bulacağız. Yoğurtu da görüyorsunuz zaten. Yoğurtu kafaya daldıracağız bunun içine, onun içinde para bulmaya çalışacağız. Şurada da bozuk paralarımız var zaten gördüğünüz gibi. Hatta kazanana da bakın buradan gördüğünüz gibi yüz lira vereceğim. Ha, yüz lira bak.
Ben de tutayım ha da tamam.
Kazanırsa alacak, kazanamazsa alamayacak. Şimdi banka ben olduğum için bana dursun, kanal sahibi <laughs> olduğum için. Şimdi bak isterseniz şuradan yoğurtu bir dolduralım bunların içine. Bak şimdi şöyle bir yapalım. Şimdi öncelikle yoğurtu bir dolduralım. Şuradan açalım. Şimdi at buradan alırız onu.
Aç.
Açtık gördüğünüz gibi. Öncelikle şöyle bir kaşığı da alayım da kaşıkla doldurayım şöyle. Gördüğünüz gibi aynı bu şekilde. Şöyle yayalım. Hatta
Tutayım onu.
şöyle de yapalım. Hop. Tam sulansın ki para gözükmesin içinde. Şöyle bir yatırayım. Ha. Şöyle biraz yedireyim ona. Şimdi böyle de yaptık.
Tamamdır.
Şimdi bakın gördüğünüz gibi onu da şöyle bir yedireyim.
Buna da az daha koysak mı?
Aslında doğru diyorsun. Biraz daha yoğurt atalım ona.
Çünkü gözüküyor da haksızlık olmaz.
Biraz yoğurt istiyor. Aa, şimdi böyle yaptım. Şimdi bakın gördüğünüz gibi iki turdan oluşacak. Birinci turda zaten eğer o beş tane parayı o önce benden önce bulursa zaten tabaklarda gözükecek. O bulursa o birinci tur o kazanacak. İkinci turda ben bakalım. Şimdi bakalım. Şimdi bakın gördüğünüz gibi burada da diğer tepsilerimiz var. Onlar da yoğurt dolduralım. Tut bunu.
Tuttum.
Tutayım ben de bunu. Şunu da içine. Aynı bu şekil. Ha.
Gözükmesin, biraz daha kapatıyorum.
Biraz daha yoğurt atalım onu.
Aynen. Yoğurt az oldu.
Aynı bu şekilde yoğurtu da attık.
Karıştır biraz daha.
Karıştıralım.
Tamamdır.
Ha, tamam, zaten bunların içine parayı koyacağız zaten. Şimdi isterseniz şimdi biz gözükmeden şimdi videoyu ben durdurayım.
Bunları ne yapalım?
Paraları onun içine yerleştireyim. Ondan sonra zaten direkt gireceğiz. Gördüğünüz gibi yoğurtların içine paraları da koyduk. Yoğurtları bir gösterir misin? Gel şöyle yoğurtların içini bir göster. Şu an beş tane bozuk para onda var. beş tane de bunda var. Kaz kazananlar da şunlar atacak yani beş tane diyeyim önce ben bulduysam bunun içine dolduracağım beş tane bozuk parayı.
Şöyle de bir şey söyleyeyim.
Önce o kazanmış o tabağın içine dolduracak.
Şöyle de bir şey söyleyeyim.
Ha şöyle böyle.
Şimdi bu benim olduğu için tepsi. Ben arkamı döndüm, o yerleştirdi. Onun tepsisi olduğu için de ben arka, o arkasını döndü, ben yerleştirdim.
Aynen, şimdi isterseniz oturalım ister bir şey.
İkimiz de paramızı bilmiyoruz.
Tamam, buna ben buna ben geçeyim, o da sen git.
Şu an zaten bizi alıyor musun? Alıyorsun. Şimdi üçten geriye doğru sayıyorum.
Tamam. Tamam. Bunu yakınlaştıralım biraz daha.
Aynen, biraz daha şöyle bak. Bozuk parayı bunun içine atacağım. Sen de onun içine atacaksın.
Tamam.
Önce beş lirayı bulan kazanacak. Kameraman sen de dersin öyle bize. Şimdi üç, iki, bir, başla.
İki. Bir. Başla.
On, on. Para hesaplarım ne ettin onu? Abi.
Abi.
Abla. Tıkandı. Yoksa parayı ne ettin? Birinci turu o zaten kazandı.
Ben onu fark etmemişim ki. Ben de diyorum Allah Allah nerede? İki saat arıyorum.
Yüzümüzü de gördünüz. Şu an istersen bir durduralım. Diğerlerine de yoğurt zaten onların içine de parayı koyup bulacağız zaten. Şimdi istersen bir kapatsın. Gördüğünüz gibi paraları da şu anda yenisine değiştirdik bunları. Bunların içine de yerleştirdik. Şimdi bunlar önce bulan şey yapacak. Şimdi diyelim birinci turu zaten o kazandı. Buna ben diyelim kazandım. Sonra en sonunda da taş kağıt makas yapacağız. Ona da kim kazanırsa zaten o alacak parayı. Şimdi geçelim istersen başlarına tekrar. Hadi bakayım. üç, bir,
İki. Başla.
aha. Tıkandı.
Bitti. Ne ara bitirdin bunu? Ha. Gördün. <laughs> Yüzümüzü görüyor musun? Dur bakayım, dur dur. Şurada dur. Şuraya baksana ya.
Ben de alayım mı?
Al bakayım şunu. Şu tabağa. Gördüğünüz gibi şu anda bu cebimden, sen ellerin zaten batmış. Cebimden de yüz liraya çık.
Onu alırız. Ellerimizi bir yıkayalım.
Dur.
Tamam.
Yıkamaya gerek yok ya.
Tamam.
yüz liraya da ona vereyim şimdi, dur. Anda yüz lira, yüz liraya da o kazandı. Tut onu.
Tutayım.
Aç onu da şöyle. Gördüğünüz gibi yüz liraya da o kazandı.
Ya
Zaten bu tarz videoların devamını istiyorsan videoyu beğenebilirsin. Eğer kanala abone değilseniz kanalda abone olabilirsiniz. Daha da bomba videolar gelecek. Şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın.
iyi bak.